Evet, bugün Rocket oynuyoruz. Ve haydi. <laughs> Bok gibi. Hoppa hop hop. Ama gol de sevinecektim ha.
Nasıl ya?
Helal. Gel mi orta? Hoppa. Bu nasıl bir şey ya?
Bu nasıl bir gol? Hadi bak.
Evet. Ne düşünüyorsun?
Şeyinde. Nasıl bir...
Bırak ya.
Nasıl gol?
<laughs>
YouTube'da diyecekler ki bunlar da her boğa kafayı yiyor.
Ver. Yavrusun diyecekler böyle. <laughs>
Ama double jump yaptım.
Ama hoppa. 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 <laughs>
Ne işin var abi?
You name.
F F U F.
No training. <laughs>
Onlar hasta. Kurtaramadım. Hop.
Oh.
Ee, o nasıl kurtardı?
Yeah. Huh. Bir ıksa. Girmedi.
Değişik şeyler denedik.
Oo.
Oho.
Ben bu maç neyim lan böyle?
Adamların Akzinag.
<laughs> Yeah. I said yeah. Hadi hadi. Evet, şu an ikinci turdayız. <laughs>
<laughs>
Bok gibi uçtum.
O ne lan?
Ne lan? Oha, nasıl değilim?
Evet, şu an ikinci turdayız.
Evet, görün bunları görün.
<laughs>
<laughs> Hadi bu sefer.
Hadi sıra. Öyle. Evet.
<laughs> Ve gol. Omone.
Lan şunu para al.
Yeah.
Ya!
Evet, şu an bunlar yine ceza. İyi bakın nasıl lan.
Nasıl şarkı? Bundan şarkı. Abo!
Bak adam beni uçuruyor resmen orada. Nasıl lan adam ne yapıyor? <laughs> Adam acayip kalsın.
Aa, a, o, o. Bunlar girmez görün. Bu da girmez. Bu da girmez.
Hadi girmez, görün bunları, görün bunları.
<laughs> İyi çarpıştık.
Abi.
Ama bu girer. Hop. <laughs>
Evet. Girdi vay anasına.
Of, sus sus.
Bu nasıl bir şey ya?
Haydi Mustafa. Haydi. <gasps>
Aa, ona dokunsan var ya.
Bittiydi o zaman.
Wow. Yeah demişsin ya.
Hoppa. Hoppa.
Abiller. Abiller.
Hoppa. Hoppa. Bu şarkı ne ya? Ben niye öyle durdum ki orada? Evet, iyi geberdim. Oh, oh. Hı. Görün, görün, her şeyi görün. Sadece görün. Millet görsün diye yapıyormuş la biz bunu. <laughs>
Anamani Gucci. Nasıl bir şarkıdır bu ya?
Oh. Ne?
Kapat ya. Yine gavur şarkı yine duyuyorum.
Hoppa. Hoppa, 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 hoppa.
<laughs> Abo! Nerede basın adam vurdu biliyor musun?
<laughs> Söyle be yavrum, söyle, yapma. Oh! Gol değil, gol değil.
<laughs>
Gol değil. Şu adamın kafasındaki şey lan sen. Blunsafi o Phoenix.
Benimkinden daha iyi lan o.
O Phoenix'e benziyor Blunsafi. Neyse. Bugün bu kadar ya.
Lele. Kapat ya.
Yani böyleyik.
Lan iki oldu.
Yakında da Fortnite videosu gelecek. Orada da aynıyız. Vallahi.
<laughs>
<laughs>
Warzone'da herhangi bir iyileşme var mı?
Az bir şey yani. Çok az.
Bol şans ile yendik.
<laughs> Neyse kapat ya, kapat haydi.
<laughs> Ver. Ver.